Hepinize yeni bir vlogdan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten çok şükür bu kamerayı açabildiğim için çok mutluyum. Kameram servisteydi ve neredeyse bir, bir buçuk ay sonra geldi. Hiç böyle telefonla çekmek falan istemedim. Çünkü kameraya gerçekten çok alışmıştım. Şimdi bayağıdır da konuşmadığım için kötü hissediyorum ama sesimden falan anlıyorsunuzdur. Gerçekten sizi çok özledim. Siz de böyle mesajlarınızda falan beni özlediğinizi çok belli ettiniz. Size böyle çok uzun uzun konuşmayacağım. Kameramın kıymetini, YouTube'un kıymetini bu böyle video çekmediğim süre zarfı boyunca gerçekten çok çok iyi anladım. Her gün kamera elimde artık. Bu böyle uzun bir aranın acısını çıkaracağız sizinle. Hemen şöyle dışarı çıkacaktık. Bugün arkadaşlarımızla planımız vardı. Aslında kameramı bir iki gün sonra bekliyordum. Biraz böyle erken oldu benim için gelmesi. Ne kadar erken olduğu tartışılır ama beklediğim günden erken geldi. Ne olursa olsun sürekli artık kamerayı açıyoruz. Sizi özledim. Gerçekten çok özledim. Sizinle böyle konuşmayı da özledim. Sizinle beraber hazırlanmayı da özledim. Sizinle beraber yemek yapmayı da özledim. Her şeyi çok özledim. Çok fazla alışmışım. Video çekerken farkında olmuyorsunuz ama size çok alışmışım. Duygulandım. Allah! Kızlarla dışarı çıkacağız. Mesna ve Merve ile buluşacağız. Öncesinde bir böyle sade bir makyaj yapacağım. Ama sizinle beraber yapacağım. Bu arada bu bir, bir buçuk aylık süre zarfında hayatımızda hiçbir değişiklik olmadı. Hiçbir <laughs> değişiklik olmadı. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Instagram'da takip edenler aslında böyle sık sık gösteriyorum. Sık sık da paylaşıyorum. Bu Chanel'in tinti arkadaşlar. Gerçekten çok hafif. Çok fazla böyle ten makyajında ağır sevmiyorsanız tam yaz için ideal. O yüzden yaz geldiği için artık bunu böyle sık sık kullanmaya başlayacağım. Ben böyle ışıl ışıl bir cildi seviyorum. Parlak görünsün, mat görünmesin, kalın durmasın, pütür pütür olmasın. O yüzden böyle ince yapılı fondötenler kullanmayı tercih ediyorum. Aslında fondöten de değil bu. Tam yaz için ideal. Zaten fondöteni kullandığınızda gerçekten böyle çok sıcak bir yerde yaşıyorsanız bizim gibi çok büyük bir yük oluyor. Bu arada bu kapatıcıyı kullanıyorum. Bunu Londra'dan aldım ama göstermedim size. O AVM'ye gitmiştik ya, oradan aldım. Çok böyle kuru ciltler için uygun değil bence. Ama ben aldım. Biraz çizgilere doluyor. Yoğun olduğu için yapısı. Yağlı bir cilde çok çok iyi olur. Her şeyi bir anda çekmek istiyorum bugün. Yemeği de çekmek istiyorum, onu da çekmek istiyorum, bunu da çekmek istiyorum. Her şeyi çekmek istiyorum. Bu arada kontür yapacağım. Bu amber rengi. Bir eğik fırçayla da hemen dağıtıyorum. Çok kolay dağılıyor.
Hemen maskaraya geçiyorum. Bu arada tırnaklarım çok kötü. Başaramadım. Oje yaptıracaktım ama evde kendim manikür yaptığım için bayağı enfeksiyon riski oluşturdum. O yüzden bekledik, bekledik, bekliyoruz hala. Ve hepsi de böyle teker teker kırılmaya ve kopmaya başladı. Bu hafta onu da hallettireceğim. Yani aylarca bekledim ama maalesef ben toparlayamıyorum tırnaklarımı. Maskaramızı da sürelim. Gerçekten efsane. Efsane. Ve bunlar böyle çok uzun süre giden şeyler. Hani verdiğiniz parayı aslında hak ediyor. Çok iyi kokuyor bir de üstelik. Bu arada rengini bir tık daha böyle sıcak aldım. Çünkü yaz geleceği için allık niyetine şuralara da geçeceğim. Hazırım. Şimdi hemen saçlarımı da düzelteceğim. Ve ondan sonra giyineceğiz. Ben şöyle saçlarımı düzeltip geliyorum. Saçlarımı yaptım. Şimdi açacağız. Bu arada bir içe bir dışa yaptım bu sefer. İlk defa farklı. Sönüyor zaten. Hemen şöyle bir elimle ters dönüp saçlarımı açıyorum. Güzel oldu böyle bir iç bir dış. Şimdi hemen sadece ve saçlarım da gördüğünüz gibi çok uzadı. Bu durum beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hemen giyinelim. Ondan sonra da çıkalım çünkü kızlar hazırmış, beni bekliyorlar. Şöyle hazırlandım. Bir gri şort eteğim vardı. Onu giydim. Bu arada gömlek buralardan beni bir şişirdi. Sanki hiç 10 kilo almamışım gibi ama bir ay sonra üzerine 10 kilo alarak karşınızdayım. Ama güzel oldu. Rahat sonuç olarak. Hava dediğim gibi çok sıcak. Bir de şöyle yeni bir çanta almıştım. Kişiselleştirdim de. Normalde hiç sevmem böyle şeyler ama çanta da çok hoşuma gitti. Bunu da takıyorum. Ondan sonra çıkıyoruz. Ve çıktım. Kombinim bugün böyle. Yaş 30 ama bana benim liseliğime kaç puan veriyorsunuz? Aslında 10 kilo aldım ama bence bir 2 kilo falan verdim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ay şu kamerayı bir garip tutuyorum. Ay çok güzel ya. Hadi dışarı çıkalım. Bakın şimdi hava da mis gibi. Kızlarla da oturacağız, edeceğiz. Tolga da evdeydi, bugün işe gitmedi. Hadi bakalım. Özlemişim. Buluştuk Mesina'yla.
Merhaba.
Bakın bayağıdır görmüyordunuz. Bu arada Merve'yi bekleyeceğiz. Merve biraz geç hazırlandı. O yüzden bulunduğumuz yere gelecek. Ya da hafta sonu olduğu için park bulamadım. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Ondan sonra da artık bir hafta sonu keyfi yapacağız. Biz Mesina'yla geldik. Saçım bozuldu ya.
Ama hayır, yine de güzel.
Bozuldu.
Gel be.
Çok tatlı bir yere geldik.
Bu arada dışarısı full, normalde dışarıda oturalım istedik ama maalesef doluydu. Latte içeceğim ve San Sebastian yiyeceğim. Biz sipariş verebiliriz bu arada. Kahvemiz geldi bu arada. Aa!
Düşüyor, yıkılıyor.
Aa, düşüyor. Tut bakayım.
Düzelttim.
Ben de şeye gidiyorum. Güzel değil mi? Ya size çok güzel bir pasta gösterecektim ama biliyorsunuz ben bahtsız bir insan olduğum için maalesef gösteremiyorum. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Kahvelerimizi içtik ama bir dışarı çıktık. <laughs> Merve de geldi ama biz bir Tolga'ya hediye alıyoruz arkadaşlar. O hediye işlemini halletmeye çalışıyor. O sırada da biz kahve içiyoruz. Türk kahvesi ikram ettiler. Dediğim gibi dışarı çıktık. Bayağı da güzel. Sahibi de tanıyormuş. O yüzden çok mutlu oldum. Şöyle bir merhabalaştık. Dediğim gibi hediye almakla uğraşıyoruz şimdi. Çünkü doğum günü. Ve ben kendi ellerimle kendime zarar verecek bir hediye alıyorum. Gerçekten kendi ellerimle kendime zarar verecek bir hediye ama yapacak bir şey yok. Çok istiyordu çünkü. Şimdi kızları bıraktım tek tek ve nereye geçiyoruz? Aslında bu plansız bir plan olmuş oldu. Tolga ile Naci abi konuşmuşlar. Maç varmış bugün. Klasik. Ve Buse'lerde mangal yapılacak. O yüzden şimdi Tolga'yı almaya geçiyorum ve oradan da Buse'lere geçeceğiz. Hem maç hem mangal. Klasik bir hafta sonumuz olacak yani kısacası. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Takipçilerime merhaba de, onlar da seni özlemişler. Bugün böyle bayram gibi falan hissediyorum kamerayı aç. Böyle sürekli böyle gülüyorum kamerayı açtığımda.
Biz de özledik onları ya. Merve geldi şimdi beni aldı.
Özledim.
Evde ben yatıyordum ne güzel.
Şimdi geçiyoruz, Tolga'yı da aldım.
Ama şimdi istediğim sevdiğim yere gittiğimiz için çok problem yapmıyorum bu durumu şu an. Naci abilere gidiyoruz maç izlemeye.
Çünkü yine maç izleyeceksiniz. Maç kolikler.
Evde sabahtan beri maç izliyordum.
Evet. Kameramı alır mısın? Gel. Bakın sizi kimle tanıştıracağım. Bu senin yeni çocuğu. Gel bakalım buraya gel. Louis. Ailemizin yeni üyesi. Popo'ya bak Popo'ya. Popo'ya bak Popo'ya. Popo'ya bak. Ay çok güzel bu. Yiyeceğim seni. Okey. Louis. Louis. Oluyor İngilizce.
Anne bunlar niye burada ya?
Gel, gel buraya.
Fare. Louis gel. Louis gel. Louis. Bak Yaklaş. Kız mı? Ay kız bu. Bana ne? Poponu yerim senin. Poponu yerim.
Ne yapacaksın çocuğum?
O poponu yerim. Bak. Da Buse'leri göstermiyorum çünkü tamamıyla ev halleri. Bak ama Louis'i sabaha kadar gösterebilirim. Buse'yi gösteriyorum. Ay, tut bakayım kamerayı Louis. Teyzesinin gülü. Teyzesinin gülü.
Dudağını uzat.
Ama ben köpek öpmedim hiç. Ben kedi öptüm. Hadi gidiyoruz çocuğum. Popoya bak. Popoya bak.
Bir de Buse tuz ver orada.
Şov yapılmış yine. Bakar mısınız? Şu an mangal hazırladıkları için burada izliyorlar maçı. Soframız hazır. Şimdi hemen geçiyoruz artık, maç da var. Tamamdır. Abi az önce patlıcanın yapımında bir gösterdim. 5 peynirle yapmış. Özel bir patlıcan olduğunu iddia ediyor. Tadına bakacağız şimdi. Şimdi sizin için şu patlıcan tadına bakacağım. Peyniri var içinde bilemiyorum ama tereyağı, kaşar. Bu ne be?
5 tane peynir var. Parmesan var. Kaşar var. Devamını bilmiyorum.
Muhteşem kokuyor.
Güzel mi?
Harika.
Ne o?
Bu bir harika. Bakman.
Nasıl alacağız?
Evet.
Sade peyniri gör. <laughs>
Bunu evde yapalım.
Direkt oraya ekmek banacak.
Bir gün Naci abiyle mutfağa girelim.
Evet.
Çok zekice. Hepinize günaydın. İkinci bir günden selam. Buse'lerde bırakmıştım sizi. Baya böyle uzun uzun sohbet ettik ve daha sonrasında eve geldik. Bugün de Tolga'yla şimdi dışarı çıkıyoruz. İşlerimiz var. En sevdiğim kaburgacı Cabbar'a gideceğiz değil mi?
Olsun öyle olsun hadi.
Bayağıdır yemiyorduk ve benim de uzun zamandır canım istiyordu. Artık böyle akşam yemeklerine böyle dikkat ediyorum ama öğlen istediğim her şeyi yiyorum. Kaburgacı Cabbar'a gideceğiz ama şimdi bir kahvaltı yapmaya geçeceğiz. Böyle aperatif işler atıştırırız diye düşünüyorum. Ne oldu?
Direkt Cabbar yapalım ya.
Direkt Cabbar mı?
Evet.
O zaman mide hapımı içmem lazım.
Tamam hiç.
Mide koruyucumu içip öyle başlamam lazım.
Çünkü ben dükkana gideceğim yani.
Peki önce kaburgacı Cabbar'la başlıyormuşuz arkadaşlar. Ben mide koruyucumu içiyorum ve direkt sizi kaburgacı Cabbar'a götürüyorum. Ama karınız uyandı.
Hı hı.
Biraz enerji verin lütfen. Kaburga yemeye gidiyoruz.
Evet işte o mutlu ediyor.
Vloglarımda zaten ara ara gösteriyorum kaburgacı Cabbar'ı ve bana da dediğim gibi soruyorsunuz. Ben de böyle her gittiğimde size söylüyorum. Bana göre kebaptan çok daha lezzetli olan bir şey. Ve böyle Adana'ya gelirseniz ilk gideceğiniz yer
Net.
bence orası olmalı. Yani benim bir misafirim gelse ilk kebaptan önce oraya götürürüm. O kadar. Damak tadıma güveniyorsanız Gidebilirsiniz. Dediğim gibi salaş, küçük bir yer. Eğer izlemeyenler varsa sonuç olarak 1-1,5 ayda falan bir ara vermiş oldum. Sizi tekrar götüreceğim ve götürürken de lokasyonunu göstereceğim. Arkadaşlar Hilton Oteli'ni geçtik ve Hilton Oteli'nden sonraki ilk ışıklardan sola döneceğiz.
Hilton oradan dönecekler, sanayinin içinden geçecekler.
Tamam, düz gidecekler.
Aynen. İlk üst geçitin oradan da dönmeleri lazım ama. Düz, dümdüz giderlerse tamam.
Tamam, sonra sola dönecekler.
Evet.
Göstereceğim işte. Ben anlatamadım mı?
Anlattım, anlattım.
Şu erkeklerin de şeyi yok mu? Beni bitiriyorsunuz.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Yüzü nasıl gülüyor görüyor musunuz? Arabada nasıldı, şimdi nasılsın? Hayır. Evet yeriz.
Gel.
Teşekkür ederim.
Cabbar dayıya geleceğim diye neşem yerine geldi dedim.
Kalabalık değil bugün.
Saat biraz erken.
Daha evet erken geldim.
Aynen. Daha güzel. Kesinlikle daha güzel.
Salatalarımız da geldi ve kaburgalar da birazdan gelecek. Ve geldi. Yiyoruz. Hadi başla. Yer değiştirdik.
Bırakırsan.
Biz kaburgacı Cabbar'dan eve geldik. Bu arada sessiz konuşmam gerekiyor. Tolga'ya videonun başında hatta Mesinalarla otururken bir hediye sipariş verdiğimizi söylemiştim biliyorsunuz. Hediye planlanan tarihten çok erken geldi. O yüzden şimdi Tolga'ya vereceğiz hediyesini. Çünkü onu evde saklayamam. Yani mümkün değil saklayamam. O yüzden doğum günü hediyesini erken veriyor olacağız.
Evet.
Sen 2 dakika bak ona. Bir dakika bak kameraya.
Tamam, ben kendim yemek yapıyorum o zaman.
İyi ki doğdun.
O benim miydi?
Evet, senin de.
Ciddi misin?
Evet. Aç hadi.
Açayım hadi. Açacağım hadi.
Al bıçak vereyim sana.
Ver. Çatal.
Al.
Ver. As! Oha! Hadi be oradan. Ya şaka mısın?
Kendi ellerimle kendimi yaktım.
Şaka mısın?
Ha gel buraya gel. Teşekkür ederim.
Çok oynama, tamam mı?
İki kollu değil mi?
İki kollu.
Aa.
<laughs> Aşkım, senin kartından aldım.
Efendim sevgilim. Ben kendi kendime hediye mi aldım şimdi?
Hayır hayır, ben aldım.
Tamam zaten seni beni yok canım. Dur ben gidiyorum.
Tolga evde oyun oynuyor ve biz de şimdi Mesna'yla çıktık çünkü yiyecek bir şey kalmamış evde. O yüzden bir grocery'e geçeceğiz ve böyle ufak market alışveriş yapacağım. İçecek falan bir şeyler alacağım. Daha sonra da eve geleceğiz. Tolga evde uğraşıyor işte, bayağı mutlu oldu bu arada. O mutlu olunca biz de çok mutlu olduk. Öyle. Sevindim mutlu olmasına. Hava o kadar kasvetli ve güzel ki tam böyle modumu yakaladım. Kapkaranlık bir hava var şu anda. Marketten böyle ufak bir şeyler alalım. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Böyle birkaç eksik var işte, temel eksikler. Limon mesela en basiti. Bu şans şaka mı?
Sen alma.
Bu tost ekmeği o kadar güzel ki. Bu markanın. Bir de ben bu aralar bu tulum peynirine taktım arkadaşlar. O yüzden sürekli bu tulum peynirinden alıyorum ve kısa sürede de bitiyor. Şimdi ne aldık biliyor musunuz? Bir de şöyle çikolata falan, abur cubur işte, içecekler. Bir de aynı markanın lavaş ekmeği. Ben bu markaya bayıldım.
Bir şeye bakayım.
Neye? Gramajına mı bakıyorsun? Aferin.
Ev ekonomisi.
Aferin. Ev ekonomisi deyince de sen. Bak iki tane aldı. Bugün iyice Tolga'yı mutlu etme günü olsun arkadaşlar. Antep fıstıklı bir dondurma alalım ona.
Normalde daha başka alıyordum ama çay çiftliğin. Bununla bunun farkı ne acaba ya? Bunu alayım.
Sen.
Aa, onu sushi'ye alıştırıp sushi yemesi. Normalde böyle dikey olandan alıyordum ama kalmamış. Mecburen bundan alıyorum.
Bu mu?
Bu.
Tamam.
Bunda ne var?
Somon füme salatalık, krem peynir, dereotu.
Bence bu.
Bence de. Hadi bak ama bir şey söyleyeceğim. He tamam. Yarın son tüketim tarihi.
Yarın mı?
Ha.
Hayır. Yarın demek bitmiş demek benim gözümde.
Son tüketim tarihi 060 Aa 0605'ti. Ben bugün Tolga'nın doğum günü zannediyorum.
Selam. Size böyle tam ortadan açtım video. Normalde tariflerini falan çekecektim. Bir misafirimiz geliyor. Gizem ve eşi geliyor. Gizem ve eşi Murat. Siz Murat'ı daha önce hiç görmediniz benim vloglarımda. Gizem'i görünce zaten tanıyacaksınız. Ben sabah kalktım. Aslında daha erken kalkacaktım. Size tarifleriyle beraber bu hazırlığı çekecektim. Fakat uyuyakalmışım. O yüzden hemen hızlı bir şekilde mutfakta hallettim. Neler yaptım? Şöyle kuru dolma yaptım. Kuru dolma ve biber. Şimdi sizinle beraber kısır yapacağız. Şöyle bunları yapacak, yani yapamazdım. Şöyle peynirli pideler söyledim. Annem aklıma getirdi bunu da. Ve şöyle bir çikolatalı brownie yaptım. Biraz çikolatası az oldu. O yüzden rengi bir tık böyle açık. Ama bayağı güzel bir menümüz olmuş oldu. Şimdi hemen gelmeleri yakın olduğu için kısır yapacağız. Böyle geçti yani. Şimdi beraber bunları hazırlarız, koyarız, sunum yaparız falan. Artık tarifi de belki, yani aslında kuru dolmayı nasıl oldu bilmiyorum. İlk defa yapıyorum. Yani bu evde ilk defa yapıyorum. Annem de yapmıştım. Börek zaten hazır. Brownie yaptık. Bir de kısır yapacağız. Belki bir makarna salatası. Yani aslında böyle biraz gün gibi bir şey olmuş oluyor. Atıştıralım falan. Güzel olur. Böyle düşündüm. Bayağı da yoruldum. Kahvaltı falan da yapmadım. Tabii evi falan temizledim. Bayağıdır misafir gelmiyor bana sonuç olarak. Öyle hemen kısır tarifine geçelim sizinle beraber. Saçlarımı da birazdan yapacağım ama önce şu kısırı halledelim. Şöyle hemen bir toparladım saçlarımı da. Herkesin bence kısır zevki ayrı. Yöreden yöreye de değişiyor ama ben Hatay kısırını seviyorum. Hatay kısırı böyle olur olmaz tartışılır. Ama ben çiğ köfte gibi seviyorum. O yüzden bu şekilde yapacağım. Aslında 5 kişiyiz, yani 4 kişi ve bir çocuk. Esmer bulgurla yapıyorum. 2. Mars ve Minik nasıl koşuyor biliyor musunuz? Çünkü sabahtan beri onları odaya kapattım. 3. Bence 4 yeterli çünkü çok fazla çeşit var. Tahmini şöyle. 1. Oh, Ben de 2 çay bardağı su koydum. Biraz daha koyayım. Tamamen göz kararı oldu. Artık eldivenimi takıyorum ve yoğurma işlemine geçeceğim. 4 yemek kaşığı da salça koyacağım. Biber salçası. Duyuyor musunuz sesi? Minik asla bırakmıyor. Bu arada tüm salçalarım ev yapımı. Şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. Bunu bu şekilde iyice yoğuracağım. Yani salçayı kısacası bulgura iyice yedireceğim. Yoruldum. Doğal bir nar ekşisi. O yüzden çok koymayacağım. Şöyle yarım çay bardağı. Şimdi nar ekşisiyle yoğuracağım. Bakar mısınız rengine? Tabii benim annem marul, domates falan koyuyor. Ben öyle sevmiyorum. Ben böyle seviyorum. Herkesin kısır zevkine kimse karışamaz. Şimdi zeytinyağını bol koyacağım arkadaşlar. 1, 2 çay bardağı koydum. Bir bakacağım duruma göre. Şimdi tekrar zeytinyağıyla yoğuracağım.
İşte ben böyle seviyorum.
Ben de böyle seviyorum. Bu arada ne var yeşillikte? Yeşil soğan, maydanoz ve nane. Dökelim.
Döktüm ama.
Nice. İyice yedirdim. Artık bazı büyüklerde yapacak bir şey yok. Rondo değilim ki. Bu arada yeşilliği bir tık az oldu. Çünkü son yeşilliğimi yaptım. <laughs> İçli köfte yaptım. Neyse, kısırımız da hazır. Şimdi hemen sunuma geçiyorum. Sunumun böyle en son halini size gösteririm. Şimdi dolmaları buna koymak istiyorum. Buraya da süzme yoğurt koyacağım. Dolmalar bayağı dinlendi arkadaşlar. Bakın mis gibi görünüyor. Bu kısırımız da tamam. Şöyle üzerine de halka limon koyacağım. Böyle minik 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 börekler peynirli. Bunları da böyle koyuyorum.
Börekler de hazır.
Hoş geldin.
Merhabalar efendim.
Ver onları ver.
Buyurun efendim. Çantayı.
Ver, ver, ver çantayı.
Merhaba.
Bana merhaba dersen niye merhaba?
Gizem ayakkabıları al istersen canım.
Ay bir dakika vlogdayız ya, ben gördüm.
Bir şey olmaz.
<laughs> Nereye koyayım?
Hoş geldiniz.
Selam
Biz yemeğimizi yedik ama şarjım bitti.
Hello.
O yüzden çekemedim.
Gitti. Diyet gitti arkadaşlar. Gitti. Neyse kahve var, akşam içeriz.
Şimdi falan yapamadım. Şimdi Gizem bir kahve keşfetti. Şimdi bayağı görenler de var. Tok tutuyor. Normalde böyle şeyleri asla paylaşmam. Gizem de diyor ben de paylaşmam.
Ben de paylaşmam aynen.
Ama neyse sipariş verdik, bizimkisi gelecek. Gizem inatla diyor ki bu zayıflatıyor. Bu diyor çok tok tutuyor. O yüzden
Murat
Önce
merhaba.
nerede?
Tolga ile başlayacağız.
Tolga, bu arada Tolga Gizem'den influence olup sipariş verdi.
<laughs>
Ha, kahve mi?
Kahve, evet.
Evet. Arkadaşlar inanılmaz tok tutuyor. Bak alın. Teşekkür edeceksiniz Merve'ye. Ya bana da.
Efsane bir şey lan. Olmuş mu?
<laughs> Şöyle tok tuttuğu için zayıflıyorsunuz yani. Beyim. Eşime el salla. <laughs> Yiyeceğim.
Onlar da böyle kısır seviyormuş.
Efsaneydi kısırı. Tam siyah siyah.
Her şey efsaneydi. Her şey.